Arkadaşlar selam. Eğer Yunan baklavalarını denediğim videomu izlediyseniz ve hala benim Avrupa'yı yiyen bir canavar olduğumu düşünüyorsanız burada bir poşet abur cubur daha var Yunanistan'dan kapıp da geldiğim. Bunlar gerçekten lezzetli görünen, yani bana lezzetli göründüğü için alıp kapıp getirdiğim tatlılar, çikolatalar vesaireler vesaireler. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi öncelikle neler var elimizde? Bir bu var. Çikolatalı badem. İsminden bir şey anlıyor muyum? Hayır. Anlamam gerekiyor mu? Hayır. Midem anlasın yeter. Bunu bir açalım. Böyle fiyonklu miyonklu da bana çok süslü geldi, havalı geldi. Ve şu mavi bence Yunanistan'ın rengi. Yani tamam bayrağı mavi beyaz falan ama ya şu maviyi gerçekten her yerde görüyorsunuz ki Yunanistan sokakları renksiz bir ülke. Bence şahsen bana öyle geldi. Şunu şuradan böyle bir keselim. Hop. Truffle seviyorsanız, yani böyle çikolatanın, tatlının böyle dışı kakao kaplı olan tatlılar. Truffle seviyorsanız, yani trufle de diyorlar sanırım. Bunu da seveceğinizi düşünüyorum. Çünkü ben çok sevdim. Bundan denemiştim. Yani böyle tane olarak vermişlerdi. Tarçın da var. Aynen. Şöyle ısırıp gösterebilir miyim? İçi tamamen çikolata. Dışı tarçın ve kakao karışık. Ortası badem. Bayıldım. Onu kenara aldım. Ya ben böyle üst üste tatlı yiyince de sevmiyorum aslında da neyse. Bir de böyle bir tatlımız var. Bu bana kağıt helvanın içi kremalı ve bademli hali gibi geldi. Bu Yunanlar bademi bayağı yoğun kullanıyorlar. Anladığım kadarıyla. Ops. Umarım etrafa dökmem. Aa, bunlar tane tane değil. Nasıl böleceğiz? Evet, dışı aynen kağıt helva arkadaşlar. Yani tat olarak henüz bilmiyorum da biraz böyle bir yapışkanlı gibi. Isıracağım. Ve muhtemelen her yere dökeceğim. İçi böyle damla sakızı mı denir? Böyle yapış yapış yani.
Fazla aşırı tatlı. Böyle sanki kıvama, kremaya dönüştürülmüş bir şeker ısırdım gibi. Aslında şu an çaktırmıyorum ama böyle işte tatlılar üst üste gelince yani videoyu durdurup böyle bir aradan 2 saat geçmesini bekleyip tekrar videoya devam etmek istemiyor değilim arkadaşlar. Öyle bir şey yapmayacağım. Bunu deniyoruz. Oreo'lu, yani bisküvili çikolata. Deneyelim. Ya asla yazılarını anlayamıyorum ya. Şu alfabe okuyabiliyor musun? Mesela ben bunu ne diye okuyacağım? Okuyamıyorum hiç. Tahmin edeyim. Aa, bu çikolata herhalde. O zaman bu Ç harfi demek ama ben buna E diye okurdum. Bu da A'ya benziyor ama L harfiymiş. Çok karışık. Bu arada bütün bunların hepsi içeriği şu kısmı okuduğum için alkol barındırmayan ya da işte domuz yağı içermeyen abur cuburlar. Biraz o konuda hani üstüne herhangi bir isim, marka basılmamış. Bizde öyle oluyor genelde, biliyorsunuz. Ops. Koyayım. İçinde böyle minik minik bisküvi parçaları görünmüyor ama ağzınıza geliyor. İçi sütlü çikolata, dışı normal çikolata. Güzel. Bak bu çikolata gerçekten güzel. Çikolatalı bir tatlı yemiştim. Orada. Ekler tarzı bir şeydi ama üstündeki o çikolatayı böyle lönk diye kaldırdım attım. Hiç güzel değildi. Bu 10 numara 5 yıldız. Bence bu bombastik bir tatlı. Bu çikolata bence çok <laughs> kaliteli bir çikolata bence bu. Deneyeceğim. Bunun gibi aslında Milka'nın vardı. Bilmiyorum hatırlar mısınız ama böyle Tansaş Market'in her yerde olduğu o 90'lı yıllarda o tarz çikolatalar çok vardı. Bunun yani bu şekilde çikolatalar çok vardı. Sonradan neden yok oldular bilmiyorum. Yurt dışından geliyordu sanırım onlar. Woo! İçinde Oreo var. Ama minik minik. Görüyor musunuz? Bence çok şirin.
Shiro da burada oynuyor. Tamam tamam. Şunu bir de ortadan ısıralım. Ya güzel. Aynen. Neden çok güzel? Neden şimdiye kadarkilerin en iyisi bu? Çünkü bisküvi ve çikolata aynı ölçülerde. Yani %50'ye %50. Pastacılık kursuna gittiğimde birinci kural buydu. Sanıyorum. Yani en büyük kurallardan biri bu. Pasta yapıyorsanız kekle kreması aynı yoğunlukta olmalı. Yani tatlınızda %50 kek varsa %50 krema olması lazım. Katları da ona göre bölmeniz lazım. Atıyorum %20 kek varsa üstüne %20 krema sürüp %20 bir daha kek, %20 bir daha krema. O şekilde hani eşit aralıklarla ilerlemeniz lazım. Gerçekten lezzeti, insanın aldığı o lezzeti etkiliyor. Yani normalde sadece kremayı yiyen ya da sadece kek tarafını yiyen biri bile olsanız tatlıyı o şekilde daha çok beğeniyorsunuz. Bu zaten aynısı. Bundan 2 paket almışım. Bir de böyle bir şey var arkadaşlar. Bu neydi? 1,5 euroluk bir şey. Bu çok ucuz. Ama ne olduğunu asla ama asla anlayamıyorum. Yazıları görüyorsunuz. Okuyabilen varsa aşağıya bırakırsa sevinirim. Sadece içeriğinde alkole benzeyen bir şey olmadığına eminim. İşte kokonat varmış, un, ayçiçek yağı falan kullanıyor. Yani bu demektir ki sunflower yazdığı için bu demektir ki 1,5 euro şey yok. Domuz yağı yok. Ve bu da mı kağıt helva? Dünyanın en zor şeyi paket açmak. Böyle bir teker çıktı bakalım. Şurada korktu. Evet, birazcık parçalandı yere düşürdüğümde ama pes etmiyoruz. Çok enteresan bir şey ya. Nasıl ısıracağım da mı yiyeceğim? Allah.
Şurayı yıkma. Ay, hiç güzel değil bu. İçindeki krema da yapış yapış, dışı da yapış yapış ve aşırı, yani kağıt yiyorum gibi. Yok. Bu bizimle değil. Son olarak Must bisküvileri. Bionanta cookie'leri. %65 bir şeymiş. Ama ne olduğunu bilemiyoruz tabii ki. Krema dolu bisküviler diyor. Deneyelim. Shiro da beni izliyor şu an. Yine paket içinde. Ben çok seviyorum işte böyle olunca ya. Böyle düşünceli fabrikalar, markalar kalbime ok saplıyor. Oo, kreması akmış biraz. Ortasındaki o şişkinlik nedir bilmiyorum. Badem fıstık falan değil. Kesinlikle kendisi. İçi böyle. Ben bunu sevdim. Dışında kakaosu yoğun. Kakao yoğunsa Fulden Rich bunu sever. Bunu çok sevdim. Abur cuburlar bu kadar arkadaşlar. Ben şöyle bir bidon su içeceğim şimdi. Sorularınız olursa yorumlara bekliyorum. Hepsi helaldi bu arada. Emin olabilirsiniz. İnceledim detaylı olarak. Umarım beğenirsiniz. Bilmiyorum işinize yarar bir video oldu mu ama izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.